aynı öyle gibi zannettim.
Yok yok, önemli değil.
Neyse te, oradan gelirler artık. Benim o
Arkadaşlar benim kanal ele geçti dedim ya, canlıda çıkmış arkadaşım. E işte.
paylaşayım bak telefonu bak o kadar dalmışım ki kendi telefonum zannediyorum.
E işte Allah varsa kimse yokmuş, yanlış yaptı. <laughs> Yanlış yaptı.
Ama sanki bir ara gördüm, doğayı gördüm sanki ama ben telefonda paylaşayım ki gelen olsun yaptım.
Hmm.
Ama neyse hadi. Benimki şarj olmalı yani sonuna kadar. Değil mi?
Nerede şarkı?
Şey yapıyordur o Nebi bekliyor başında artık. O hem dinlensin biraz Serpil. O dolaşalım.
Ha, e, yani. E tabi yola, o kadar yola geldi.
Evet. Hı hı, evet.
E biz bu buraya etmeyelim, türbeye de gidelim.
Gelen arkadaş. Evet gidelim.
Oraya da gezelim.
Hı hı. Hadi gezelim.
Bu arada şuraya bakın isterseniz, çok atlayarak gidiyorsunuz.
Mesela Serpil şey
Yani bunun olayı şu, eğer o deliğe paranı tutturabilirsen attığın dilek gerçek oluyor falan gibi bir rivayet var.
aman şu paraları. Ha.
Ya yalan ya, para toplamak
Anladım anladım.
Evet.
için. Bak bir de kağıt para koymuş oraya.
Yani işte
Ya şey ihtiyacı olanlar alırdır. Belki öyle.
yani bu tarz bir şey işte yani.
Bir de buranın temizliğini bakanlar topluyor.
Ee, yani bilemiyorum onu.
Evet.
Mantığı bu şekilde.
Nereye? Umut Çiçeği. Umut Çiçeği hoş geldin. Ee, Serpil şu anda cevap veremiyor. Çünkü kanalı ele geçmiştir. Ee, Allah'ım şu harika görüntüye bak. Allah'ım yarabbim. İnşallah tekrar geliriz gene. Ay pardon, özür dilerim. Serpil dilek tut hadi bakalım. Allah kabul etsin.
Kazadan beladan korusun, çoluğumuzun çocuğumuzun şansı.
Amin amin. Sadakasını inşallah, evet.
Yani
Öyle ortaya mı ona mı atmak gerek?
ona diyor, e, ikisi girdi,
Evet, o ortaya sokabilirsen dileğin gerçek oluyor. <laughs>
Aa, girdi mi?
üçü, ikisi de dışarı düştü. Ha.
Aa, bilmiyordum.
Bir tanesi girdi, ikisi çıktı galiba.
Anladım.
Dört taneydi. İkisi girdi, ikisi çıktı.
Anladım.
İkisi girdi, ikisi mi?
Evet, Doğa kardeş gelmiş.
Ha.
Bak gördün mü? Bir dakika. Dur. Evet.
Merhabalar. Arkadaşlar, Doğa Aşık kardeşim selam olsun.
Serpil'in kanalı benim elimde artık. Bitti. Olay bitti.
He. Doğa kardeşim, Filiz kayyum atadı benim kanala. Ya öyle zorbacılık yapıyor bana. <laughs> Görüşürüz. Ön, ön kameraya.
Bakayım ne yazıyor? Aleykümselam. Hoş geldin. Nasılsın? Ee, ya ben bak telefonu aldım elime, benim şarjda biliyor musun?
Türbenin içinde çekim yasak, haberiniz olsun.
Eşim şarjda başında bekliyor. Ben bunu aldım elime, bu telefonu benim zannediyorum da paylaştım. O arada yayını kapanmış. Meğerse bunun özelliği böyleymiş. Benimki öyle değil mesela telefonum. Paylaştıktan sonra tekrar yayına devam edebiliyorum. Öyle zan ta ki o kadar kaptırmışım kendimi. Düşün yani.
Daha ben de bilmiyorum tam bunun özelliği iPhone olduğunu.
Ee, ikinizi bir arada görmek çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Gülmekten yıkılmış ama.
<laughs> Seni görmüyor ama dur. <laughs> Gülmekten yıkılma, daha neler olacak? Sen dur, Türkiye'yi ele geçireceğiz daha, dur. <laughs>
Türbenin içine girmek
Tamam.
Şey,
Ha.
istiyorsanız orada
e, canlıyı kapatacağım.
Evet, sen bize anlat.
çekim birazcık yasak. Yani biraz sessiz olmamız gerekecek.
Öyle mi? Ha. Biliyorum, evet. Tabii öyle olmalı zaten, doğru.
Ee, teyze orası giriş değil. Bekle. Ora, o
Teyzesi dur.
Ha burada.
taraf çıkış. İçeride yani
Şimdi girecek miyiz buraya?
Ha.
evet, canlı yayını pek hoş karşılamazlar. Bir de galoş takmamız gerekiyor girişte.
O zaman abla, şey Serpil'cim kapat, vedalaşalım. Görüşmek üzere. Hadi vedalaş, kapat.
Hadi görüşmek üzere. İçeri türbede yasakmış. Fotoğraf çekebiliriz herhalde.
Biraz da video alalım, merak etsinler değil mi?
He, tamam. Hadi görüşürüz.
Dur şöyle yönünü değiştireyim. Heh, kapat sen yayınını.
Al. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ama benim olsun da tekrar bir